Herkese selamlar. Ben Jin. Arkadaşlar e, Wild Rift bot pre yapacağız. Yanımda Kaan arkadaşım var. Kaan,
Evet.
kankacığım bir merhaba, bir selam.
Merhaba, merhaba.
Arkadaşlar bu benim e, Wild Rift'teki ikinci hesabım. İlk hesabımı Smurf hesaptan giriş yaptım. Fakat e, kendi hesaplarımızla yani R P çekilen hesaplarla girince şey veriliyormuş. Böyle hediyeler falan veriliyormuş. Ondan dolayı kendi hesabımla da giriş yaptım. İkinci kez on level'a kasıyorum. <laughs> Bu arada azıcık yorucu oldu ama olsun. Bu hesapla bir kere bir lose aldık. Onda da hoş bulduk Wild Rift'e, hoş bulduk. Bu hesapla bir, bir, bir kere lose aldık. Bunun sebebi de şey, e, takım arkadaşımız odayı kuran kişi e, şeyi unutmuş. E, V P N'i açık unutmuş. Çin serverında oynadık. Ya yine çabaladık, kazanıyorduk maçı da maalesef. Ama geri kalan full win yargıladık. Ve elimizi ısındırıyoruz. on level olmamıza birkaç maç kaldı. Bayağı yani dünden beri ya toplam yirmi maçtan fazla atmışımdır. Rahat atmışımdır yani. Dinlenip dinlenip oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım bakalım. Yapalım bir şeyler. Ezreal aldım. Ezreal bayağı güçlü. Çok güçlü. Diğer A D C'ler de güçlü. Fakat Ezreal'ın şu teleport yetenekleri olsun, eşya dizilimleri olsun harika gidiyor. Karşımızda aman no ş- aman ş- ne oluyor, ben de ward atacaktım. Kapat herifler, ward atmaya gidiyordum. Kanka, yukarıdaki ward'u ben mi attım sen mi attın?
Evet. Ben attım.
Kanka ben az önce ward atarken adam beni çekti. Tamam mı? Ward'un cool- cooldown'una girdi fakat ward atmadı.
Evet. O nasıl oluyor lan?
Vallahi bildiğin ward cooldown'una girdi ama atmadı. Tam güzel kullandı Q'sunu. Beni çekti fakat yılım var benim. Vuruyorum ona biraz.
Aa,
Flash'ını attı, ne yapıyor bu? Güzel spelllerini aldık.
şey yapmışlardır. Normal vuruşu belki şey at, totem atmışlardır. Bize vurmamışlar.
Aha.
Öyle de olabilir.
Bilmiyorum, öyle bir şey de olmuş olabilir. İzleyeceğim tekrarını da. Q'sunu kullansın, atlayacağım. Arkadaşlar karşımızda böyle Mobile Legends'ın tryhard oyuncuları da geldi. Başka oyunlardan tryhard oyuncular da geldi. Gayet güzel karşılarında oynadık. Elimiz bayağı ısınık çünkü. Ya e, karşıya ne kadar iyi oyuncu gelirse oyunu da zaten o kadar iyi, hızlı alışır, öğreniriz. Öğretici video işte vesaire isteyenler oluyor. Mesajlarda görüyorum da daha ben daha yeni başladım. <laughs> Kendim bir öğrenmem lazım ondan sonra. Q'sunu kullandı. Lag girdi orada biraz. Bir de, bir de laglı oynuyoruz. T- e, T R sunucuları daha yeni açılıyor. Siz bu videoyu izledikten bir gün sonra açılmış olacak. Tabii ki de siz böyle beta'da böyle oynamayacaksınız. Aynı şekilde ben de. Arada sırada lag girebiliyor. Yetenekleri atarken sıkıntı çekebiliyoruz ama yine de güzel yani. Asya'da oynadığımız gibi değil o kadar da.
Arkadaki müziği müsait olduğum zaman da kapatacağım. Bu videoluk idare edelim. Ben normalde müzikle oynamayı sevmiyorum. bin iki yüz gold olduktan sonra şey yaparız.
Bende bana bitiyor ama.
Kanka sen bir base at istersen. Ben biraz kalacağım.
Tamam. Sen git.
Bir beş yüz gold bekleyeceğim. Biz şurada. W yedi de Q'yu. Arkadaşlar oyun hakkında genel yorumumu söyleyeyim şöyle minion wave'ini beklerken. Oyun yoruyor. Ee, Mobile Legends gibi değil. Gerçekten yoruyor. Daha çok efor istiyor. Çalıda bekliyor kanka. Çalıda. Bir wave daha pushlayalım. Direkt ulti atacağım. iki üç eşya aldıktan sonra canavara dönüşüyoruz resmen. Aman diyeyim, aman diyeyim, bildirim geliyor. Bildirim gelmesin. Şey yapmayı unuttuk base atarken de. Ben bir base atıp geleceğim. Lan ne bildirimi lan? Bildirimleri kapat. Tamam, devam. Geliyorum. Bilgisayar versiyonunda normalde direkt bunun, eee, alt eşyasını, yani şunu. Nerede o? Bunun küçük eşyasını çıkınca adı neymiş bunun? Bana verendi galiba. Geliyorum. Çıkınca direkt base atıyorsunuz fakat burada kolay iki bin gold kasıldığı için kankacığım çok iyi oynadın, geldim. Yana bakar mısın? Sillisin geldi. Heal attım sana.
Ben sıfırım.
Oy güzel geçirdim orada. Tamam. Bu kardeşimiz base'e gitmiştir herhalde. Lee Sin bana geri mi geliyor?
Aynen.
Benim E var ya. Flash'ım da var. Her şeyim var. Q'sunu kaçırdı. Ben de dövdüm onu.
Başladı bu.
Ee, başladı da bize geliyorlar. Smite atar inşallah. Neyse geriden vuralım artık. Yapacak bir şey yok. Ölmesindense.
Bana attı ultiyi.
Tamam güzel.
Oy! Bizimki üçte üç attı orada. Hiç kill alamadım.
Hı.
Çok sağlamdı ya.
Ama
Güzel komboladık.
aynen.
Ama bu oyun diğer oyunlara göre daha çok şey geçiyor böyle. Yavaş geçiyor.
Değil mi?
Evet evet, karşıya bu sefer güzel oynayan oyuncular gelmiş diğer oyunlara göre. Bir wave daha bekleyeceğim. Daha sonra base'e giderim. Kanka benim hep böyle oluyor biliyor musun? Şey Kaan. Ben videodayken eee, böyle fazla kill pek alamıyorum. Ama var ya videoda değilken yargı makinesini açıyorum baba. Kill alırsam çok tatlı olur. Tamam kesin. Heal'ım var kanka.
Bana da, bana da.
Attım. Ye bakalım şunu. Ah be yemedi. Bilsin geliyor. Ben öldüm.
Ben aldım.
Tamam ben onu ya maalesef.
Karşı A D C'ye bakıyordum ya. Ultine bakıyordum. <laughs> Adama bakmadım hiç.
İyi ya, çok hard ezilmesinler ya da çok hard ezmeyelim ya da ezilmeyelim, tam tersi. Maç şey olsun böyle eşit gidince güzel oluyor. Şimdi bu ses nereden kapatılıyor baba? Bu ses var ya beni bitirdi ya. Nerede bu mü- müziği kapat.
Hangi ses?
Allah, kapattım müziği ha. Oh be. <coughs> Direkt kapattım. Geliyorum tapa doğru. Çok güzel oynadık be.
Tuttum.
Çok iyi komboladık. Yiyecek o Q'yu. Yok yemedi. Tamam. Öldü bu ya. Tamam öldü bu.
Saldım.
Kankacım harbiden cidden bu flash atıyor musun ya? Oğlum bu adam nereye gitti lan? Adam kaçtı ciddi ciddi.
Nereye kayboldu lan o?
Harbiden nereye gitti öyle? Yakalayamadık psikopat herifi. Zed burada bir yerlerde.
Şey karşına gelecek kanka. Aynen.
Attım ward'u kanka oraya.
Ultime üç saniye kanka. Amide dönmüş.
Biz de dönelim bir de ya.
Bize doğru mu geliyor? Yok. Yedi bir tane.
Aa, tutmadı.
Ne?
Ne, ne oluyor lan?
Ne oluyor harbiden lan?
iki saniye, iki saniye, iki saniye.
Kanka flash'ım var, flash'ım var, flash'ım var.
Geldi.
Hadi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok kes, keseceğiz onu.
Önüne geçtim, önüne geçtim.
O da öldü, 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 öldü. Çok iyi be.
Kalkan son saniye geldi var ya.
Kanka adam manyak çıktı lan. <laughs> Çalıdan çıkıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Bir iki item sonra bildiğiniz dans edeceğim arkadaşlar. Şampiyon aşırı derecede güçlü oluyor. Burada Mobile Legends, eğer bu oyunu böyle sürekli tryhard oynarsam Mobile Legends'ta yaptığım şeyi yapmayacağım bu arada. Nerede böyle güçlü meta şampiyonu varsa onları oynayacağım. Ondan dolayı sürekli bunu trainliyorum şu anda. Gelmesin onu yok. Onun haberini vereyim de ufak bir spoiler olsun size.
Beni çekti.
Orada senin birazcık kalbini kırdılar kanka.
Ben öldüm ya.
Oynarız Yasuo aslında var ya. Yasuo oynarız. Tamam öldü bu.
Öldü öldü.
Hop. Ah be ölmedi.
Ah be.
Ölmedi kaçtı ya. Kötü bir skill shot'tı da range yetmedi. Kanka geliyorum o arkadaşa doğru da. Try keser herhalde onu ya. Bizim try da fena değil diyeceğim de ölmüş o üç kill'den sonra. Gel bakalım deli olan. Keşke o flash'ı atmasaydım. Boşu boşuna şey harcadım. Kanka bu arkada şey var. M S M S M S M S duvarın içine girdim. Gözümün önünde kestiler seni.
Aynen.
Malphite burada. Var mı ultisini? Kaç kill alabilirsem çok güçleneceğim.
Ward attılar oraya.
Geliyorum kanka.
Burada bir fight olacak. Ondan dolayı bekliyorum ya. Sağ sol pushlamaya gitmiyorum. Buna eminim yani burada bir fight olacak. Şey e, botu pushluyor Zed.
Oy!
Oy harbi çok iyiydi. Çok güzel.
Zed açıyor. Ben base attım da beni keser.
Aynen Zed açıyor. Ben de base'e döneceğim kanka. Bu kuleye devam etmeyeceğim. Gerçi geri dönse iyiydi de bu tutar burayı ya. A P kasmış galiba manyak herif. Psikopat. Yo A P kasmadı. O Luden nereden patladı az önce? Ben, benim gözlerim bozuldu lan. Ne oluyor?
Güden yok ki. Benim belki top,
Az önce Luden patladı şurada sanki. Ben mi yanlış gördüm? Allah Allah.
to- topları görmüştüm.
Geliyorum.
Kanka benim toplar uçuşuyor ya.
Tam bu arkadaş öldü. Ölmedi. Ne dersek dersi oluyor. Red'i alalım ya. Ha, red almışlar. Bekleyelim şurada birazcık. Buradan geliyorlar. Geliyorlar geliyorlar. Gel gel gel. Hadi oğlum koş üstümüze. Kafasına bir tane vurdum. Güzel vurdum. Ultiyle halledeceğim onu ya. Şu bir şey yapayım. Bu sefer vuracağım onu. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Zed geliyor. Zed geldi. <laughs> Öldüm ben.
Kötü bir pozisyonda kaldım ya.
Teksin kanka orada.
Hı, tekim de oynarım ben bunları.
Ultileri yok.
Hı hı. Yok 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 yok. <laughs> Bayıldım bu arada. <coughs> Malphite sandığımdan daha çok dayanıklı çıktı ya.
Bu kadar dayanıklı çıkacağını düşünmemiştim.
Bizim Malphite A P gidiyor. Karşısı full tank gidiyor.
Ha o zaman az önce şurada Luden patladı dediğim bizim Malphite'ın skill'iydi o. Anladım.
Ol aynen olabilir.
Ya şimdi dördüncü item'da çıktım. Çok daha güçlü olacağım. Geliyorum. Oraya yetişemeyeceğim ya şu an. Kanka çok M S giriyor bu oyun ya. Anlamadım. Arkadan Malphite geliyor. Güzel ultiydi fakat anlamadım.
Öl. Ölmedim.
Devam ederim aslında da bir dakika dur. Bunu oynarız, bunu oynarız.
Ben de ben de atmıyorum base ya.
Ben arkalarından mı gideceğim? Kanka sana heal attım da.
Yok yok.
Geliyor musunuz reisler? Ulti atacak bana bu. <laughs> Ultiyi oraya Q'yu bana. Tam tersi bir şeyler oldu. Hadi lan yat aşağı. Bu sefer yatacaksın. Ah be abi cidden oradan base'e koşmadı mı? Ben bu el ultiyle kill alamıyorum. Videodan önce ulti attığımda iki kişi ölüyordu anasını satayım. Cidden bak şu aurayı yakalayamıyorum. Artık ne deniliyor sonra. Moskova'daki tükürük şeyini bunda yapamıyoruz. Gel bakalım. Ben base'e gidiyorum ya. Çok fazla gold'um var. Şımarmayayım çok fazla. İyiyim de red'i de alayım.
Nasıl? Şu anlık build'im bu şekilde fakat arada sırada değiştiriyorum. Şu buzdan yerine üçlü aldığım şeyler oluyor, zamanlar oluyor. İşte mesela şunu Q S S'e çevireceğim birazdan. Genelde karşıdaki Zed iyi oynarsa Q S S değil de Zhonya yapıyorum onu. Hashtag aldım. Hashtag build'ini de denedim. O da bayağı güzel tatlı bir build olmuştu. Bu arkadaşı skill shot'larla kestik valla. Kör gibi oynamamıza rağmen kestik. İlk kovalayalım birazcık ya. Şöyle kendimizi test edelim. Lan pil gücüm azaldı dedi. Telefonum şarjda değil mi benim arkadaş? Gelin bakalım kapışma vakti. İh!
Lan nasıl gitti lan? <laughs>
Kanka adama Q'yu attım. <laughs> O sırada ışınlandı. Sonra diğerine döndüm. O da o sırada ışınlandı. Buradan şeye doğru gidelim.
Karşı red var ha.
Abicim teşekkür ederim. Kardeşim geldi de. Hadi bitirelim ya. Çok fazla uzadı. Ben de alışkanlık olmuş böyle maçı bitirmeye değil de uzatmaya oynuyorum. Hani M L'de iyi, iyi böyle tryhard oynayınca böyle on dakika sürüyor ya maçlar. Hadi oğlum. Öldün mü sen? Öldü mü acaba? Bir baitlesek şöyle. Çat diye kaçsak. <laughs> Adam flash atıp sana diye Q'yu attı anlamadım.
Bana attı, bana attı.
Kanka hepsini oynarız. Hepsini oynarız. Oynarız. Kes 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 kes. Kes bunları. Öldün kankacığım. Manyak kankacığım ne yapıyorsun sen? Abi damage yetmedi ya. Allah yetmedi damage, buraya gel. Gel buraya.
Kanka mana bitti bende. Oyun bitti ama.
Kanka ben burada buna vuruyorum.
Karşı
Bunun da internete git. Az önce bana olan buna da oldu. Lan ne yaptın ne yaptın? E atacağım sandım. Play'ini deniyor manyak herif. Kanka hepsini oynarız. Hepsini hepsini. yirmi bir şey yok mu?
yok, hiçbir şey yok.
Tamam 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 öldü o.
Mana yok.
Hop. Tüh. Kime niyet kime kısmet oldu ölmedi.
Gel buraya. Sen öl. Diğeri nerede? Bak bu benim Mobile Legends'taki alışkanlığımdır. Burada beklerim bak geleni, tamam mı? Bak burada da yaparım aynısını. Gelin baba. Oyunlar değişir. <laughs> Oyunlar değişmez. Çok action'lı bir oyun olmadı ya. Çok tank almışlar arkadaşlar. Harbiden var ya. Normalde böyle şampiyon üç dört item'dan sonra aşırı derecede meta bir şampiyon. Meta diyorduk değil mi güçlü şampiyonlara? Aynen. <laughs> Hepinize benden beğeni. Kanka eline sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de eline sağlık.
Arkadaşlar Kaan bu arada Wild Rift'te tanıştım. Cengiz Winchester L dört T'deydi hatırlarsınız. Cengiz vesilesiyle tanıştım Kaan'la. Kaan'la şimdi elimizi ısıtıyoruz. Öyle bir oynuyoruz. Zaten siz bu videoyu izledikten bir gün sonra da T R'ye betası gelmiş olacak. Şu an biz Asya üzerinden oynuyoruz. Çok da kaliteli şeyler çıkmayabiliyor yani. Hani M S'siz maçlar çıkmayabiliyor. Bunlar da benim maç geçmişlerim. Size de şöyle göstereyim. Hani burada Vayne oynadım ama genelde Ezreal'la yoğunlaştım dediğim gibi ki bir önceki hesabımda da farklı A D C'ler oynadım. Ashe olsun işte, Miss Fortune olsun, onları da oynadım. Buradan görebilirsiniz. Sizlere bir adet lose'um var demiştim ya, işte o da bu maç. Çinliler. Burada bak çar-, e, karşıdaki Çinlileri görüyorsunuz. Bizim takımda da var. Bu birazcık unlucky oldu ama olsun. Neyse o kadar şimdi win'in arasından da yani gidip lose'u da göstermeyelim. Birazcık da mütevazı olmayalım. Neyse. Arkadaşlar videoya beğeni atarsanız sevinirim. Kanalda abone olursanız daha çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki Wild Rift videosunda görüşmek üzere. Bay bay.